Terör örgütü P K K'nın silah bırakma ve fesih süreci adım adım nasıl işleyecek? P K K'nın elinde Amerikan yapımı M on altı ve M dört gibi hafif piyade tüfeklerinin yanı sıra İsveç üretimi A T dört, A B D menşeli TOW ve Fransız-Alman Milan tanksavar füzeleri bulunuyor. Ayrıca son dönemde F P V dronlarında kullandığı belirtiliyordu. Silah bırakma süreci Türkiye ve Birleşmiş Milletler gözetiminde aşamalı şekilde gerçekleşecek. Diğer uluslararası gözlemciler de teslim işlemlerine tanıklık edecek. Öte yandan teslimin yapılacağı yerler de belirlendi. P K K, Irak'ın kuzeyinde Duhok, Erbil ve Süleymaniye'nin bazı kasabalarında silahlarını bırakacak. Milli İstihbarat Teşkilatı ilgili ülkenin istihbaratlarıyla sürekli temasta olacak. Irak hükümetinin de bu süreçte Türkiye ile birlikte hareket etmesi bekleniyor. Örgütün sözde üst düzey üç yüze yakın yöneticisi Güney Afrika ve Norveç gibi üçüncü ülkelere gidecek. İran, Irak ve Suriye'ye geçmelerine müsaade edilmeyecek. Türkiye son yıllarda terör örgütü P K K'nın Irak ve Suriye'deki yapılanmasına ağır darbe vurmuş ve çok sayıda tüneli imha etmişti.